Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sanayi yollarındayız. Sanayiye gidiyorum. Şu amortisörümüzün keçisi yukarı çıktı. Büyük ihtimalle amortisörü patlattık. Bunu göstereceğim. Sıkıntı çıkabilir çünkü. Arabamızı daha dün temizledim. Şöyle göstereyim içini. Döşemeler falan. Pırıl pırıl oldu da paspaslarımız kirli. Onları temizlememe rağmen geçmiyor. Zaten değiştireceğim onları. Bugün bayramın ikinci günü. İşte Oto seksen bire uğrayacağım. Açıksa bir şeylere bakacağım. Öyle şimdi sanayiye geçiyorum. Yalçın'ı almaya geldim. Hoş geldin bebeğim. Ne tıkınıyorsun gene? Kapı kilitli, içeriden aç. Neyse arkadaşlar biz sanayiye geçiyoruz. Görüşürüz. Şunu halledelim. Arkadaşlar durumumuz bu. Patlamış. Şu amortisör takoz keçisi. Aldık yenisini. Birazdan montaja geçeceğiz. Şimdi parçacıya geri gidiyoruz. Şundan soracağız. Bir de motorcumuz müsaitse vites topuzu taktıracağız. Gelişmelerden haberdar edeceğiz bakalım. Arkadaşlar parçamızı taktık. İlerleyen zamanlarda buradaki bölümü değiştireceğiz. Su. Ondan sonra şu an içeride gösterge aydınlatmasını turuncuya çeviriyoruz. Yalçın gene uğraşıyor. Şu alttaki kabloları düzenleyeceğiz. Yani şu anlık bu kadar. İç aydınlatmalarda değişiklik yapmayı düşünüyorum. Şu arkada tepede iki tane var. Onları çıkartacağım. Vites topuzumuzu değiştirdik. Doğan topuzu aldık. Körükle beraber. Arabanın içi gene biraz dağınık. Kusura bakmayın, daha dün temizledim ama şu an sadece dağınık, kirli değil. Öyle yani.